Herkese merhabalar. Çamaşır makinesinden sonra sıra bulaşık makinesinin temizliğine geldi. Öncelikle belirtmek istiyorum. Ee, uzun bir süre temizlenmezse bulaşık makinesinin içi ne hale geliyor? Bunu göstermek için bir müddettir sadece tabanındaki filtreleri yıkayarak makinemde temizlik yapıyordum. Videoda da göreceksiniz, makine aşırı şekilde kirlenmiş. Görüntüler için şimdiden kusura bakmayın. Ee, benim için de hayal kırıklığı oldu. Genel temizliği başlatmadan önce içindeki parçaları tek tek önce yıkayıp temizlememiz gerekiyor. Elimden geldiğince çok az su kullanmaya gayret gösterdim. Sizler de böyle yaparsanız geleceğimiz için çok iyi olur. Su tasarrufu şu dönemde özellikle en çok ihtiyacımız olan şey. Parçaları temizlerken bulaşık deterjanı, diş fırçası ve bulaşık süngeri yeterlidir. Bulaşık makinesinin genel temizliğine başlamadan önce içerisinde bulunan gider filtrelerini temizlememiz gerekiyor. Ben biraz önce sudan geçirme yaptım. Bulaşıklarımı çok temizleyerek koymadım ki, e, filtrelerin nasıl kir dolduğunu ve sonrasında, e, makinede oluşan kokunun veya bulaşıkları temiz yıkamıyor oluşunun bu filtrelerle de alakası olduğunu göstermek için, e, çok iyi akıtmadım. Çok iyi gözükmüyor şu an kamerada. Ama içi oldukça kirli. Bunları lavaboda güzelce diş fırçası yardımıyla temizleyeceğiz. Her makinenin filtreleri böyle çıkmıyordur muhtemelen. Ee, kullanım kılavuzlarından yardım alabilirsiniz. Şimdi bunları lavaboda güzelce yıkayacağız. Bu filtrem de ikiye ayrılıyor. Yanlardan bastırıp çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi yemek artıkları buralara takılıyor. Bu filtrelere takılıyor ve, e, büyük filtreye takılıyor. Bunun içindeki kirleri önce çöpe boşaltıyoruz. Daha sonra da yıkıyoruz.
Tabii ki filtrenin altları da temiz kalmıyor. Oralara da artıklar geliyor. Bulaşık deterjanı döktüğümüz süngerle de buraları güzelce temizliyoruz. Çok az su döküp bırakıyoruz. Çünkü zaten makinemizi genel temizlik için çalıştıracağımız için buralardaki artıklar da gidecektir. Bu su çıkan e, pervaneleri de çıkarabiliyorsunuz. Bunların da içlerine kir girebiliyor. Onu da benimkisi mesela böyle tırnağını çıkarttırıp tırnağından kurtardığınız zaman çıkarıyorsunuz. Şunu da göstermek istiyorum. Buralara da kirler aşırı şekilde doluyor. Diyeceksiniz ki hiç mi makineni temizlemiyorsun? Ee, çamaşır makinesi videosundan sonra dedim ki bayağı bir kullanayım. Uzun süre makineyi temizlemediğimizde makine ne hale geliyor? Ve biz temiz temiz yıkadığını düşündüğümüzde halbuki e, makinenin kendisinin nasıl kirli olduğunu göstermek için bayağıdır makineyi yıkamıyordum, temizlemiyordum. Buraları da elimizle yapmamız gerekiyor. Çünkü genel temizlikte makine kendi kendine buraları maalesef buradaki kirleri çıkartamıyor. Yeni öğrendiğim bir şey de paylaşmak istiyorum. Bu kenardaki lastik fitiller çıkıyormuş ve kenarlarına oldukça da kir biriktiriyormuş. Bunları da çıkaracağım. Lavaboda süngerle elimle temizleyeceğim. Daha sonra da makinemi çalıştırmadan önce de bunu geri takacağım yerine. Böyle kenardan çektiğimde çıkıyor. Muhtemelen sizinkilerin de çıkıyordur. Makineyi her ay bir kez bu şekilde temizlersek ömrü kısalmayacaktır. Tabandaki filtreyi en fazla bir haftada bir yıkamalıyız. Çünkü orası çok fazla şekilde kir biriktiren bir yer ve e, su gidemediği zaman su bulaşıklarımıza geri dönüyor. Bu biraz sıkıntılı. Ayda bir yaptığımız temizlikte pervaneleri, fitilleri ve makinenin diğer içinde o kenarlarda kalan kısımları da kendimiz temizlersek makine çok daha iyi olacaktır. Çok daha iyi çalışacaktır.
Filtrenin geleceği yerleri de peçete sokup, e, çok ıslatmadan oraları temizlemeye çalışıyorum. Çünkü, e, pas yapabilir diye düşünüyorum. Hani bir bilgim yok. Sadece ıslak kalırsa pas yapabilir diye düşündüğüm için.
Bak salatam bu. Ben yaptım.
Sıra geldi genel temizliği başlatmaya ama öncesinde ne yaptık? Tabandaki filtreleri yıkadık. Pervaneleri çıkarıp yıkadık. Kenardaki fitili söktük, onu yıkadık. Düz bir zeminde kuruttuk. Düz bir zeminde kurutalım. Ee, sıcağa maruz bırakmadan kurutalım. Bozulabilir, bilmiyorum. Ee, kenarları da çok fitilin takıldığı yerleri de çok ıslatmadan, e, buraları çok ıslatmadan temizlemeye çalıştım. İçeride kalan kısım paslanabilir diye. Onu da emin olmadığım için o şekilde yaptım. Normalde buradaki, e, raylar da çıkıyor ve bunun arkasını da temizleyebiliyorsunuz. Onları göstermedim. Benimkisi temizdi diye çıkartmadım. Siz kendinizinkini de yapabilirsiniz. Şimdi, e, elimdeki malzemeyle nasıl temizliyorum, yani evdeki malzemeyle nasıl temizliyorum onu göstereceğim. Marketlerden de alabilirsiniz. Marketteki bazı ürünler, e, boşken çalıştırmanız gerekiyor. Geçen de bir ürün gördüm. Bulaşık makineniz doluyken de onu bir tablet şeklindeydi. Onu da tablet yerine koyup bulaşıklarınız varken de kullanabiliyormuşsunuz. Marketten aldığınız temizleyicileri biliyorsunuz kaşıkla ters olarak koyuyorsunuz. Ben de o mantık gibi çay bardakları koyuyorum. Bir tane bu tarafına, bir tane diğer tarafına koyuyorum. İçine sir-, beyaz sirke dolduruyorum. Normal sirke de olur. Üzüm sirkesi, elma sirkesi. Temizlik için beyaz sirke aldığım için onu koyacağım. İkisine de beyaz sirkemi doldurduktan sonra dikkatlice ittiriyorum. Sonra gözüme karbonat dolduruyorum.
Ee, buradaki çizgiye kadar karbonat dolduruyorum. Burada şöyle bir detay vermek istiyorum. Parlatıcı gözüne sirke koyan, e, kullanıcılar oluyor. Bunu yapmayın. Sirkeyi çamaşır, bulaşık, pardon. Sirkeyi bulaşıklarınızın üstüne sıkın. Eğer parlatıcı gözüne sirkeyi koyarsanız sirkenin içindeki doğal asit cihazın içerisinden gittiği için cihazın içindeki parçaları eritme olasılığı var. Bu da makinenizin bozulmasına, garantisi varsa da kullanıcı hatasına girmesine sebep oluyor. O yüzden sirke kullanmak istiyorsanız, parlatıcılığından memnunsanız, ki bence sirke temizlik konusunda en güzel şeylerden biri, kesinlikle bulaşıklarınızda sprey şeklinde sıkın. Asla makinenin içine girecek şekilde yapmayın. Malzemelerimizi koyduktan sonra en yoğun programımızda çalıştırıyoruz. İşlemi tamamen bittikten sonra da içini ne yaptığımı göstereceğim. Makine yıkamasını bitirdi. Bardakları çıkaracağım. Daha sonra da, e, bu kenarlarda ıslaklıklar var. Onları güzelce sirkeli suyla sileceğim. Bahsetmiştim ya videonun başında şuralarda artıklar kalabiliyor diye. Onları da bezle alacağım ve işlemimiz bitmiş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi temizlikler.